Düşsün. Her neyse. Fakirin düşkünü, <laughs> beyaz giyer kış günü. <laughs> Kış geliyor. Neyse biz beyazlarımızı çektik. Günlerden yine barfiks gününe geldik. Arka planı yeşil yaptık. Ulan lanet olsun. Yine sporumuzdayız, anlıyor musun? Aldığımız nefesin hakkını vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Sallansın bırak Sertaç'ım, sallansın. Her neyse. Nasıl bak. Normalde dips falan yapmam lazım ama araya bir gün daha fazladan dinlenme koydum. En son yaptığım videoyu izlediysen, antrenmanımı izlediysen muscle up'ları pek çıkaramadım görmüşsündür. Tamam mı? Biraz bileklerim çıtırdan ağrıyor, kaslarım ufaktan ağrıyordu. Ben de bir tane bir gün fazlacık dinlenme koydum. Dünya sonuçta 3 günlük değil ama sevdiğimiz sporu düzenli yapmak istiyoruz, tamam mı? Kendimizi sakatlamak falan istemiyoruz. Onun için tadındayız. Tadını çıkaracağız bugün de. Ne yapacağız? Barfiks günü. Nasıl ısınıyorsun? Beden hocası ısınması. Ha, videoyu izlemene gerek yok. Açıklamayı falan oku, ondan sonra istediğin videoya git. Ama videoyu izlemek isteyenler için ben ufak bir ısınma hareketi gösteriyorum. Tamam mı? Şöyle 10 tane ileri, 10 tane geri, 10 tane ileri, 10 tane geri. Bileklerini ısındır. 30 tane terse, 30 tane diğer tarafa falan. Yeteri kadar ısındır. Bundan sonra muscle up yapacaktık. Nasıl ısınıyordun? Muscle up yapıyormuş gibi hayal ediyordun. Tuttun, barı tuttun, çektin, bastın. 30 tane bunu yapıyorsun. Yalnızca kaslarınla değil, beyninle de düşünmeyi öğreniyorsun. Bunu kendine alışkanlık haline getiriyorsun. Ben ısınacağım ve sonra görüşürüz. Bak bunları yaptın ya. 3 set 6 tekrar yapacağın hareketin kolay versiyonu, yani scapula pull-ups'ı yapmayı unutma. Ondan sonra görüşürüz abi. Set 1 say. Bak bu sefer geleceğim, hissediyorum bak. Tamam mı? İzle, temiz bak, temizinden.
Uy. Uy. Abone. Abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle. 4.
Çık.
Hoppa. Hop.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Hadi 5.
Ali abone olmayı unutmayın. Abi abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone abone like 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 abone abone.
Kardeş abone olmayı.
Yallah habibi yallah sorry.
Olacağım ben.
Bak abi. İşte bu.
Oh, helal olsun duruyor. Ben buna abone olacağım.
171 video.
Bir tane daha çıktı.
Bakayım. Mami.
Beyler abone olmayı unutmayın.
Tamam olacaklar.
Kapandı.
Keşke. Bir gün olacak ama bir gün.
Kapandı. Bu kadar değil ama. Evet. Sen biliyorsun.
Ah.
Beyler abone abone abone.
Ah. Amore amore.
Roşeta.
8.
Ömer gel.
Bak temizinden.
Abla alsana.
Bu.
Abi abone ol.
Evet.
MaskedManTR abone olun.
Aynen.
Abone. Babamız. Abone like. Babamız kaslı. Abone like. Abone like.
Like, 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 like,
Abone like. Abone like.
Tamam bağırmayın,
like.
Abone like.
çok bağırmayın, çok bağırmayın.
Abu Tabibi. MaskedManTR abone olun.
Abi gel sen de şey.
Aslında.
Ha yapacağım bir tane.
Abone olun. Hamut Habibi Hamut. Hamut Habibi. Hamut Habibi Hamut. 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 Hamut.
Tamam.
Hamut Habibi. Bekleyin. Masket Terman'a abone olun. Abone olun. Abone.
Günü gelişmeye 12. Canım. 13 hadi yapıştır. Namımıza yarışıyoruz hadi.
Yaparsın abi, yaparım. Yapar.
Uy.
Yaparsın. Yaparsın.
Aa, çok güzel bitti.
Like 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 like.
Şimdi
80.
Like.
barfix'e nasıl ısınacaksın? Isınmaya ısındık zaten, tamam mı?
Abone. Abone. Abone abone.
2 dakika dinleniyoruz, barfix'e giriyoruz.
Abi bakayım ellerine şey oldu mu?
Emin misin?
Ay bak benim de olmuş.
Ya baksana çok kötü.
Bak abi.
Gördüm. Benimki. Hadi set 1.
Bacak hareketleri.
Ha?
Son bacak hareketleri az kaldı.
Son set. Namımız yarışır olsun hadi say say. Oy çıkmadı 5. Gireceğim bir daha. Az dinlen.
6. Zıplayarak 9'a. 7. 8. 9. Aa, gücüm kalmadı. Neyse. Bitirdik ulan. 13 tane muscle up attık. Daha ne olsun. Sıradaki hareket bacak. Nasıl ısınıyordun? Çok az göstereyim. Arkaya değdi. Yap. 30 tekrar. Vücut ağırlığıyla 3 set 6 tekrar squat. Ondan sonra asıl setler seni bekler. Görüşürüz. Hadi bir. Set 3. Of. Ne güzel düştü lan. Hemen bitiriş konuşmasını yapalım. Bak şu havanın, şu ortamın güzelliğine bak. Nefes aldığımız yerde hayat güzel, tamam mı? Başka türlü kaçarı yok. Ne dedik? İçinde zamanla yaşam enerjisi taşıyan insanların, bu yaşam ateşini taşıyan insanların ellerinde olmadan ateşleri söndüğü için sen bu ateşi içinde yaşatmaya mecbursun. Aldığın nefesin hakkını vermeye mecbursun. Vereceksin de, başka bir seçeneğin yok. Her neyse, nasıl ısınacaksın? Konudan konuya atlıyoruz. Barfix yaptık, asılma günü yaptık, pull günü yaptık. Yine barfix'ine asıl, dizler yukarı. 8-10-12 yapıyorduk. Arttırabilirsin. 10-10-12. 12-12-12 yetmiyorsa kendine göre uyarla yap. Herhalde şimdi 10-10-12 yaparım. Ondan sonra amut çalışmaları. 4 tane denge amut, 5.'ye de 30 saniye veya 1 dakika plank yaparım. Plank'i de 3 tekrar yaparım. Geri kalan 4. setin amut denemesinde de 4-5 tane serbest yapar. Bu şekilde bitiririm. Umarım sen de sürece ve kendine güveniyorsundur ve devam ediyorsundur. Maskeli adam buradaydı. Kendine iyi bak. Aynen öyle.